Evet arkadaşlar, tekrardan örgümüzün ön yüzündeyiz. Gene ön patları sizler tek başınıza ördünüz ve ilk ayracımızın olduğu bölümdeyiz şimdi. Hemen ayracımı şöyle düzeltmek istiyorum. Daha sonrasında sol şişimdeki şuradaki ilk 3 ilmeği birlikte öreceğim arkadaşlar. Düz ilmek olarak. İlk 3 ilmeği düz ilmek olarak ördüm ve bir ilmek haline getirdim. Şimdi burada yapacağım işlem bir tane ajur arttırması yapıyorum. Daha sonrasında 3 tane düz ilmek örüyorum. Birinci, ikinci, üçüncü düz ilmeğimi ördükten sonra bir tane ters ilmek örüyorum. Ters ilmeğimi tamamladım. Sol şişimde 4 tane düz ilmeğim kaldı. Bunların hepsini düz ilmek olarak örüyorum. 1, 2, 3 ve 4. Hemen gizli arttırmamı yapıyorum. Ayracımı sağ şişime aktarıp 2 tane düz ilmek çalışıyorum. 1, 2. Devamında bir tane gizli arttırmamı yaptım ve artık kol bölümüne geçtim. Kol bölümündeki hemen modelimi şöyle kabataslak bir bakıyorum. Şuradaki alandaki ilk 3 ilmeğimi ne yapacağım? Düz ilmek olarak öreceğim için şuradaki alanı toplayacağım. Demek ki şuradaki ilk 3 ilmeği örmem gerekiyor benim. O yüzden hemen birinci ilmeğim, ikinci ilmeğim, üçüncü ilmeğimi de düz örüp bir tane ajur artışı yapıp sol şişimdeki ilk 3 ilmeği beraber örüyorum. Bir tane ajur arttırması yapıyorum ve sol şişimdeki ilk 3 ilmeği beraber düz ilmek olarak örüyorum. 1, 2, 3 tane düz ilmek çalışması yaptım. Tekrar bir ajur arttırması yapıyorum ve sol şişimdeki ilk 3 ilmeği beraber örüyorum. Bir ajur arttırması daha yaptım. Sol şişimdeki ilk 3 ilmeği düz örüyorum. 1, 2, 3. Tekrar bir ajur arttırması yapıyorum. Sol şişimdeki ilk 3 ilmeği beraber örüyorum. Ördüm. Bir tane ajur arttırması yaptım. Sol şişimde ayracıma kadar 3 tane düz ilmeğim kaldı. Hemen onları düz olarak örüyorum. 1, 2, 3. Yakanın arttırması da gizli arttırma olduğu için hemen gizli arttırmamı yaptım. Pardon, yaka diyorum, kolun. Hemen ne yapıyorum? Ayracımı sağ tarafa alıp 2 tane düz ilmek çalışıyorum. 1, 2. Arka bedenin gizli arttırmasını yapıyorum ve ayracımdan sonra ne yaptım? 2 tane düz ilmek ördüm. Bir tane gizli arttırmamı yaptım ve hemen devamında 2 tane düz ilmek örüyorum. Bir tane ajur arttırması yapıp sol şişimdeki 2 ilmeği beraber örüyorum. Bir tane düz ilmek örüyorum. Sol şişimdeki ilk iki ilmeği beraber örüyorum. Ve bir tane ajur arttırması yapıyorum. Şimdi 1, 2 tane düz ilmeğim var. Hemen 1, 2 düz ilmeğimi çalışıyorum. Bir tane ters ilmeğim karşılıyor beni. İpimin yönünü değiştiriyorum ve ters ilmeğimi örüyorum. Tekrar ipimin yönünü değiştirdim. 2 tane düz ilmek örüyorum. 1, 2. Bir tane ajur çalışması yapıp sol şişimdeki ilk iki ilmeği düz birlikte örüp tek ilmeği oluşturup bir tane düz ilmek çalışıyorum. Sol şişimde iki tane düz ilmeğim var. Bu iki düz ilmeği beraber örüyorum. Şöyle. Tekrardan bir tane ajur artışı yaptıktan sonra iki tane düz ilmek örüyorum. Devamında karşıma bir tane ters ilmeğim çıktı. Hemen ipimin yönünü değiştirip bir tane ters ilmek çalışmamı yapıyorum. Ve tekrar ipimin yönünü düzeltiyorum ki iki tane düz ilmek öreceğim. 1, 2. Önce bir tane ajur arttırması yapıyorum. Sol şişimde bulunan ilk iki ilmeği beraber örüyorum. Ördüm. Bir tane düz ilmek ördüm. Tekrar sol şişimde bulunan ilk iki ilmeği beraber örüp düz ilmek haline getiriyorum. Ve bir tane ajur ilmeği oluşturuyorum. Hemen bakıyorum, sol şişimde iki tane düz ilmeğim var. Birinci, ikinci düz ilmeğimi ördüm. İpimin yönünü değiştirdim. Bir tane ters ilmeğim var. Tekrar ipimin yönünü değiştirerek iki tane düz ilmek örüyorum. 1, 2. Önce ajur artışı, daha sonra sırası üstüne iki ilmeği birlikte örüyorum. Bir tane düz ilmek örüyorum. Tekrar sol şişimde bulunan ilk iki ilmeği birlikte örüp bir tane ajur arttırması yapıp iki tane düz ilmek örüyorum. 1, 2. Hemen arka bedenin diğer gizli arttırmasını da yapıyorum ve arka bedenimizi bu şekilde oluşturmuş oluyoruz. Şimdi tekrardan ayracımızı sağ şişimize taşıyoruz hemen hızlıca. 2 tane düz ilmek örüyoruz. 1 ve 2. Bir tane gizli arttırma yapıyorum. Kontrol ediyorum. Şuradaki 3 ilmeğimi beraber öreceğimden dolayı buradaki 3 ilmeğimi düz ilmek olarak örüyorum. 1, 2 3. Bir tane ajur arttırmam var. Hemen sırası üstündeki ilk 3 ilmeği beraber örüyorum. Tek ilmek haline getiriyorum. Tekrar bir tane ajur artışım var. 3 tane düz ilmek örüyorum. 1, 2, 3. Bir ajur artışım daha oluyor. Sol şişimdeki ilk 3 ilmeği beraber örüp tek ilmek haline getiriyorum. Ajur artışı yapıyorum ve toplamda 3 tane düz ilmeğim var. 1, 2, 3 düz ilmeğim. Tekrar bir ajur artışım var ve ilk 3 ilmeği sol şişimde bulunan bunları üçünü bir örüp tek ilmek haline getirip bir ajur artışı yapıyorum ve sol şişimde ayracıma kadar olan yerde 3 tane düz ilmeğim var. 1, 2, 3. Ayracımı taşımadan evvel bir tane gizli arttırma yapıyorum hemen. Kolun arttırma kısmı çünkü. Ayracımı sağ şişime aktardıktan sonra 2 tane düz ilmeğim var. 1, 2. Gizli arttırmamı yapıyorum ve şimdi tekrardan ön beden kısmındayım. Ön beden kısmında demin ne yapmıştık? Bir farklılık vardı. Onu şimdi buraya uyarlayacağız. Gizli arttırmamdan sonra toplamda 1, 2, 3, 4 tane düz ilmek örüyorum. Bir tane ters ilmek örüyorum. Tekrar ipimin yönünü değiştirip 1, 2, 3 düz ilmekten sonra bir tane ajur artışı yapıyorum ve ayracıma kadar olan son 3 ilmeği üçünü birden topluyorum. Şu şekil. Ayracımı sağ tarafa aktarıyorum. Zaten ön yüzde olduğum için ilk 3 ilmeğimi örmeden alıp hemen bir ters, bir örmeden al, bir ters, bir örmeden al, bir ters, iki örmeden al, bir ters ilmeğimi çalışıp sıramın sonunu bitiriyorum. Görmüş olduğunuz gibi şöyle artık iyice ne yaptı? Büyümeye başladı. Ön beden daha dar, kollar ona göre biraz daha geniş, sırt kısmı ise daha fazla ördüğümüz alan. Niye? Giydiğimiz zaman ne olacak? Ön bedene doğru şuradan dönmeye başlayınca çok güzel bir form şeklinde oturmuş olacak modelimiz. Zaten sizlere mankende de göstereceğim kısmet olursa. Şimdi diğer videoya geçiyoruz.